Selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Uzun bir zamandır video çekmiyordum. Yani şu an bir sohbet havasında video çekeceğim. Çünkü video attıktan sonra birçok yorum geldi. O arkadaşlarıma da yardımcı olmak istiyorum. Bu süreçte ben de epey bir araştırmıştım, zorlanmıştım sürekli. Yani bilen birisinden ya da o anda ne hisseden birisinden bilgi almak daha farklı oluyor. Bu arkadaşlarıma yardımcı olmak için tekrardan bir video çekmek istedim. Biraz sohbet havasında ilerlesin. Böyle çok ciddi olmasın ama hala alışamadım video çekmeye. O yüzden birazcık hala kasılıyorum video çekerken ya da konuşurken. Şöyle yapalım. Şimdi ben buraya bazı sorular yazdım. Onlara yönelik ilerleyeceğiz. Evet. Şimdi arkada da arka planda en sevdiğim hatta Tayland'dan bir video var. Buraya gitmiştim. Burada yüzmüştük. O kadar güzeldi ki yani biz tabii orada müşteri ziyareti yapıyorduk ama Taylandlar biliyorsunuz gezmeyi, eğlenmeyi, böyle partiler yapmayı, beraber eğlenmeyi çok sevdikleri için toplantıdan sonra buraya gitmiştik ve burada denize girmiştik, yüzmüştük. Tabii şöyle bir şey var. Mesela bizim kültürümüzde, benim gözlemlediğim kadarıyla tabii ki bizim kültürümüzde insanlar böyle biraz daha mayo, bikini giyiyorlar ama Tayland'da kesinlikle giymiyorlar. Tamamen böyle kapalı kıyafetlerle denize giriyorlardı. Hem yanmamak için hem de kültürlerinde hoş olmadığını düşündükleri için. Yani Türkiye'de öyle girsek herhalde bağnaz ya da geri kafalı oluruz. Şöyle yapalım. Şimdi neden TESOL'e başvurdum ya da neden başvurmalıyız? Öncelikle benim her zaman bir hayalim vardı. Hep böyle yurt dışına gitmek istiyorum. Tamam, işimden dolayı zaten birçok ülkeye gittim. Belki 15-20 tane ülkede bulundum. Ama benim istediğim böyle kendi başarımla, kendi isteğimle ya da yani kendim planlayarak bir şeyler yapmaktı. Ben iş dolayısıyla gittim her zaman ve çok fazla aslında gezdim. Evet gezdim ama her zaman çok da gezemedim. Bazı ülkelerde gezebildim, bazılarında gezemedim ya da orada iş kaygınız olduğu için o kadar rahat olamıyorsunuz. Daha farklı hissediyorsunuz. Ben de dedim ki ya ben yurt dışına gitmek istiyorum. Belki ileride yaşamak bile istiyorum. Bunun için nasıl gidilir? İşte bu Çin'e başvuru yaptım. Çin başvurum tamam, dil okuluna başvurmuştum. Kabul oldu. Geçtim. Şeyi geçtim yani interview yapmıştık ya, ne diyorduk ona, işte onu geçtim.
Onu geçtikten sonra da yalnız bu Covid dönemine denk geldiği için okul açılmadı. Yani o kadar emek harcadım. Hastaneye gittim. Çok strese girmiştim. Olacak mı olmayacak mı? Onlar bir de özel Çince evrak doldurulmasını istiyorlar. Ben doktorla konuştum. Bir saat doktoru ikna ettim. O Çince evrağı imzalattırdım. Doldurtturdum, kaşelettirdim. Yani düşünün, İzmir'de bir tane Çince evrağı dolduracak bir hastane bulamamıştım. Yani sonrasında arkadaşımın yardımıyla buldum özel bir hastaneye. Epey de oraya para harcadım. Başvuru için de yine yani o zaman uygundu. 7000 TL harcamıştım başvuruya da. Ama hevesim kursağımda kaldı. Gidemedim. Online devam ediyordu. Zaten ben de o yüzden devam etmedim. Yani çünkü amacım aslında tamamen böyle benim Çince öğrenmek değildi. Oraya gitmekti. Orada tek başıma yaşam deneyimi kazanmaktı. Tecrübe kazanmaktı. Neyse o iptal oldu. Sonra araştırdım, dedim nasıl gidilir? TESOL'le gidilir yani. İnternette araştırırken buldum bazı ülkelerde TESOL'ün ne kadar geçerli olduğunu. Sonrasında memleketimdeydim. Onu zaten bir önceki videoda da anlatmıştım. Yürürken bir dedim sorayım Amerikan kültüre girdim, konuştum. Tamam, başvuruyu yaptım. Yani eğer yurt dışına gitmek istiyorsanız her ülke için bilemem. Çünkü mesela Çin'de de birkaç yerle konuşmuştum. Ben ajansla konuşmuştum ama Çinliler şöyle istiyorlar artık. Bu Covid'den sonra hem native istiyorlar hem de sizin sadece TESOL belgesi değil, TESOL belgesinin yanında mesela benim tenis eğitmenliği belgem var ya da basketbol ya da resim ya da müzik. Bana dediler ki yani başka bir belgen yok mu TESOL'ün yanında? Dedim Allah, yani TESOL bitti, bir de başka belge çıktı. O yüzden ondan vazgeçtim. Çünkü arkadaşlar ben bu yurt dışı konusunda o kadar çok şey yaptım yaptım artık bıkmıştım yani. Onu yap o olmuyor, bunu yap bu olmuyor. Dedim herhalde nasip değil artık. O yüzden ondan vazgeçtim. Çin şeyinden vazgeçtim. Tabii o sırada ben başka yerlerle görüşüyorum. Isaac biliyorsunuzdur. Onu da bir sonraki videolarda bahsedeyim yine. Onlarla görüştükten sonra bir, iki, üç ülkeye biz başvuru, iki ülkeye başvuru yaptık pardon. Hem Mısır'a hem de Vietnam'a başvuru yaptık. Şimdi Vietnam'da şöyle oldu. Vietnam'a başvuru yaptığımızda normalde Vietnam'da bir Türk vardı. Isaac dedi ki yetkilileri gidersin. Tamam biz, pardon su içeceğim. Tamam biz şey yaptık, yine bir görüşme yaptık AIESEC'teki yetkiliyle, Vietnam yetkilisiyle. Tamam çok güzel geçti. Neredeyse 30 dakika falan görüştük. O ne istiyorsun, nasıl istiyorsun, maaşın nasıl olsun istiyorsun ya da atıyorum nerede olmak istiyorsun, hangi sınıflara işte ders vermek istiyorsun. Görüştük, çok güzel geçti kızla. Yalnız o kurumla görüşmüş, işte tamam geçtik o mülakatı. Kurumla görüşmüş, kurum demiş ki yani şu an istemiyoruz bu yıl için, önümüzdeki yıl için istiyoruz.
O da olmadı. Yani o da olmadı, o da kaldı. Sonrasında zaten kız dedi ki fazla opsiyon yok elimde şu an. İki tanesiyle konuştum. Birisi kapatmış şeyi, yani alım yapmayacakmış bu yıl. Diğeri de şu an istemiyoruz demiş. Sonrasında Mısır'dan olumlu cevap geldi tabii o sırada. Ya ama ben Mısır'ı ne yapayım? Mısır'a gitmedim tabii ki. Ben konudan biraz sapıyorum ama süreci anlatıyorum. Mısır'a gitmedim çünkü maaştan dolayı. Aslında onlara göre yüksek bir maaş olan 6000 Egypt artık neyse, dinar mıdır nedir? Türkiye'de 3000 TL. Yani şimdi ben Mısır'a gitsem, benim Türkiye'de kredim var. Yani ödemek zorunda olduğum ev kiram var. Ben orada nasıl? Ben orada aldığım para benim Türkiye'deki ev kirama yetmiyor. Kredime bile yetmiyor. O yüzden o hayalden vazgeçtik. Yani istediğimiz ülke olmaz. Gidip istemediğimiz ülke oluyor işte nasip. Sonrasında da dedim ki neyse onu artık bu sonraki bu süreçte bir sonrakinde anlatayım. O yüzden hemen konumuza dönelim. Bakalım. Şimdi yani bu yüzden başvurabilirsiniz. Belki ileride yurt dışına gidersiniz. Yani belki orada size yani zamanın, sürecin ne getireceğini hiç kimse bilemez. Yani Türkiye'de olsanız da mesela şöyle düşünün. Ben bu süreçte tabii 5 aydır falan online ders veriyorum. Aslında ben bunu parası için yapmıyorum. Çünkü o kadar yüksek bir ücret değil yani. Ben atıyorum 3 saat. 3 saat dediğim arkadaşlar 40 dakika ders, 20 dakika yok 40 dakika ders, 10 dakika, 20 dakika mola gibi düşünün. Aynen 3 saat. Ben yani ders başı, saat başı 50 TL alıyorum. Yani anlaştığım kurumdan. Yani bu zaten ücret için yapılacak bir şey değil. Ben sadece bunu hem CV'me yazmak için, hem bana tecrübesi olsun diye, hem de bu alana biraz girmek için istedim. Çünkü zaman ne getireceğini bilemezsiniz. Şöyle düşünün, ileride belki çocuğunuz oldu. O süreçte özel sektörde çalışanlar için diyorum tabii ki de bunu. Çalışamadınız. Yani evden ders verebilirsiniz. Bu süreci bu şekilde atlatabilirsiniz. Yani hiç kimse bilemez ki neyin size fayda getireceğini, tecrübe getireceğini ya da ihtiyacınızın olacağını. O yüzden ileride tüh keşke şu an onu yapsaydım, bugün bu olurdu dememek için hemen şimdiden yapmaya başlayın. Hemen gelelim diğer sorumuza. <clears throat> Kimler başvurabilir peki? Şimdi 2 yıllık en az ön lisans mezunu olan herkes buna başvurabilir. Yani ön lisans mezunu olmanız yeterli.
Üniversitede okuyanlar bile başvurabilir. Sanırım yaş şartı da 18 olması lazım. Emin değilim. Ama üniversitede okuyorsanız bile başvurabilirsiniz. Nasıl başvurabiliriz? Ücretlendirme nasıl? Şimdi arkadaşlar nasıl başvurabilirsiniz? Ben size online TESOL'ü paylaşmıştım. Onların web sitesinden başvurabilirsiniz. Amerikan Kültür'den başvurabilirsiniz. Amerikan Kültür'ün bu online TESOL yetkilisi artık yani Türkiye'deki yetkili TESOL anlamında size bir önceki videoda paylaştığım kurum. Peki bunun dışında şöyle de düşünüyorum. Bilmiyorum bu değiştirir mi? Yani bazı ülkelerde önemli değil. Sadece TESOL'ünüzün olması ya da IELTS'inizin olması bile yeterli olabilir. Ama şöyle, belki yurt dışından alırsanız, işte Arizona gibi farklı üniversitelerde varsa bunlar, o TESOL belki sizin için daha etkili olabilir. Ama yani çok da kasmaya gerek var mı? Emin değilim. Bence bu sonuçta siz yurt dışına giderseniz bile biraz da konuşmanıza bakar. Yani siz hiçbir şey konuşamayıp aktif bir şekilde iletişim kuramadıktan sonra TESOL'ünüz olsa, yani karşıda bırakacağınız intiba da önemli bu anlamda. Şöyle yapalım. Evet. Ücretlendirmede bahsedeyim. Ben 2500, 2500, 5000 ödemiştim ama sakın gidip de Amerikan Kültür'e bu şekilde 5000 ödemeyin boşuna. Çünkü ben çok sinirlendim. Yani hiç yardımcı da olmadılar bu benim Vietnam sürecinde. İnanın o Afyon Amerikan Kültürü bana imza verseydi eğer ben şu an Vietnam'da başlamış olacaktım. Onlar imza vermediği için de benim sürecim ertelendi. Bir de üstüne yani 2500 TL'ye alacağım kendi online şeylerinden, online olarak başvurduğumda alacağım iki belgenin sadece tekini bana 5000 TL'ye verdiler. O yüzden de siz <laughs> akıllı olun. Yani gidin online olarak başvurun. Peki süreç nasıl ilerledi ve nasıl çalıştım? Şöyle arkadaşlar, ben zaten şu an haftanın 5 günü çalışıyorum. İthalat, ihracat bölümünde satış, pazarlama, ithalat, ihracat diyebiliriz. Zaten çalışıyorum. Ben o kadar hırs yapmıştım ki artık, yani neden hırs yaptım? Gerçekten bazı şeyleri anlatsam roman olur. O derece farklı bir hayat şeyi var. Hayat hikayesi var.
Süreç nasıl ilerledi? Hafta içi çalışıyorum zaten ama nasıl bir hırs yaptıysam ben işten geliyordum ve hiç yorulmuyordum. İnsan hedef koyunca bence hiçbir şekilde yorulmuyor, hiçbir şekilde bıkmıyor. Asıl hedefsiz olduğunda gerçekten hep böyle mutsuz olacak bir şeyler bulabiliyorsunuz. Zaten hedefsiz olduğunuz için hiçbir şey yapmak içinizden gelmiyor. Erken uyanmak içinizden gelmiyor. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ben öyle hedef koydum. Dedim ki ben bu belgeyi hemen almak zorundayım. Çünkü yurt dışına gitmek istiyorum. Tamam, eve geliyorum, hemen ben fasiküllerin hepsini de çıktısını aldım. Yani şu an tablet aldım. Tabletten de çalışabilirdim ama ben kağıda dokunmadan çok fazla çalışamıyorum. Hepsinin çıktısını aldım. Hepsini ünite ünite ayırdım. Online TESOL'ün sitesinde gösterdiğim gibi size. Zaten şöyle ilerliyor. Mesela birinci ünite birkaç bölümü var. İkinci ünite birkaç bölümü. Üçüncü ünite birkaç bölüm. Ben bu şekilde hepsini de zımbaladım güzelce. Dedim ki mesela kendime hedef koydum. Ben bu hafta geldiğimde bu ünitelerin hepsini bitireceğim, fasikülleri. Sonrasında da hafta sonu hemen onların online'da testlerini çözeceğim, ödevlerini yapacağım diye. Zaten burada bir kafe var. Orası biraz sakin oluyordu. Ben hafta sonu her zaman o kafeye gidiyordum. Evde çalışamıyordum, güdülenemiyordum. Yani çalışırken canım sıkılıyordu yalnız olduğum için, yalnız yaşadığım için. Hafta içi her zaman geldiğimde akşamları çalışıp fasikülden notlarımı alıp kelimelerimi kelime defterime yazıyordum. Kelime ezberleyebilmek için aynı zamanda. Hafta sonu olduğunda cumartesi günü gidiyordum. Tekrardan bir gözden geçirip o üniteleri ve fasikülleri hemen pazar günü sınavları yapıyordum. Sürekli bu şekilde gitti. Tabii sürecin sonuna doğru biraz bıkkınlık gelmişti. Biraz sıkılmıştım hemen bitsin diye. Neyse 2 ayda ben bitirdim. Çok zor olmuyor aslında. Gerçekten hiç zor olmuyor bence. Ben çok eğlenmiştim o İngilizce şeyleri okurken, işte fasiküllerde eğitimlerle ilgili konuları okurken, ne derken belki de biraz kendinize farklı ortamlar yaratmaya çalışın. Stres yapmayın. İnanın hemen bitiyor gerçekten. Yani ben hafta içi çalıştığım halde eve 7'de geliyordum zaten. 8'de falan başlıyordum. Sonrasında hafta sonunda full ona ayırıyordum zamanımı. Sabah bir gidiyordum kafeye herhalde kaçta? 11'de gidiyordum. Ve akşam 6'da çıktığım oluyordu kafeden. Direkt bunlara hep gittiğimde üst katı zaten çalışma ortamı gibiydi. Çalışıyordum, çalışıyordum. Sonrasında hemen sınavları yapıyordum. Unutmadan. Unutmadan sınavları yapın. Çünkü bazen orada klasik sorular da olduğu için yazmanız gereken kelimeleri sonrasında unutabilirsiniz. Yani sıcağı sıcağına olunca açıklamaları İngilizce olarak daha güzel yapıyorsunuz. Çünkü kelimeleri ezberlemek Zor olabiliyor ya da siz o kelimeyi unuttuğunuz için orada onun yerine daha basic bir kelime kullanabiliyorsunuz. Daha güzel kelimelerle ifade etmek için unutmadan konuyu hemen testlerinizi, ödevlerinizi yapın. Şimdi gelelim. Yani o kadar zor değildi arkadaşlar. Videoları nasıl çektim? Videolar için benim minnak yeğenlerimi ayarladım. Onlardan söz aldım. 4-5. Sınıfa gidiyorlar. Sonrasında ben iki tane kamera ayarladım. Bir tanesini tripod gibi küçük tripodu masaya telefonumu ayarladım. Diğerine de bir tane benim Canon kameram var. Onu ayarladım arkadaşlar. Slaytlar yaptım. Slaytlarda mesela süperlatif, komparatif gibi konuların anlatımını istedi atıyorum. Hoca benden de işte konulardan bir tanesi de oydu. Ben onunla ilgili slaytları hazırladım. Slaytların sonu işte örnekler vesaire ne varsa onları yaptım. Sonrasında gittik yeğenlerimle oturduk işte biz tabii burada boş bir yere gittik. Oturduk. Tabii onların tehditleri de ardı arkası kesilmedi. Yani şöyle mesela <laughs> dedim ki işte şunu yapın bunu yapın ben şimdi stresliyim ya. İşte teyze o zaman kalkalım biz. Teyze inan konuşmam, sesim yap, ses çıkarmam, soru sorarsan cevap vermem, böyle yaparsan. Çok fenalar bu çocuklar. Yeni nesil çocuklar gerçekten çok fena. Neyse. Oturduk sonra biz videoları çektik. Onlara ben sorular sordum. Normal akışında onlara anlatır gibi derslerimi anlattım. Onlara sorular sordum. Onlar cevaplar verdi. Bu şekilde gayet sakin olun. Hiç o kadar kasmanıza gerek yok. Sadece neden iki tane ben kamera ayarladım onu anlatayım. Bir tanesinde anlattığım konuyu çeksin diye. Onu direkt tahtaya yansıttım. Yani televizyona yansıtmıştım. Televizyona yansıttım. Bir de küçük tahta vardı orada. Diğerinde yüzümü yani beni görebileceği şekilde telefonda bana kendimi çektim. Editlerken de şey yaptım. Yani tahtaya yansıttığım kamerayı ana ekran gibi gösterip kendimi gösterdiğim olan görüntüyü de alt, üst, işte sağ sol köşelere iliştirdim. Yani videonun ikisi de aynı anda aktı. Yani birisi baktığında hem kendim görünüyordum hem de anlattığım konuyu görmüş oldular. Onların hepsini gönderdim. Bayağı bir video çekmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam 6 tane topik vardı bu konuda. Hepsi içinde 6 video çekmiştim. Yalnız ilk 4'ünü çektim, gönderdim, ben bitti diye düşünürken sonradan 2 tane daha video istedi hoca. Bunları da artık yani hiçbir şey ayarlayamayacağım için direkt tripodu masaya koydum. Kendimi çektim ve slide, yine slide ve PDF dosyaları hazırladım. Ekran görüntüsü aldım. Yani bilgisayar kaydı yaptım, ekran kaydı. Yine aynı şekilde videolarımı da editledim.
Süreç zor mu? Bence süreç biraz uğraştırıcı. Video kısmı uğraştırıcı ama süreç o kadar zor değil. Sadece çok sabırsızsanız biraz bıkabiliyorsunuz. Hemen o süreç bitsin, hemen bir an önce belgem gelsin isteyebiliyorsunuz. Ama sakin olun, hiçbir zorluğu yok bence. Hatta şöyle, ben bir arkadaşı izlemiştim YouTube'da. Yani arkadaş İngiliz dili ve edebiyatı mezunu olmasına rağmen düşünün belgeyi 6 ayda almış. Yani bu ne rahatlık işte yani. Ben o bölümün mezunu değilim. 1,5 ayda. Benim 2 aya sarkmasının nedeni de benim ödev sonuçlarını beklemem yani. Yoksa ben 1,5 ayda bitirdim bu süreci zaten. MEB onayı gerekiyor mu? Türkiye'de iş bulabilir miyiz? Evet. Şöyle, MEB onayı ben birkaç kurumla görüştüm. Yani kurumlarla görüştüm ama hem kurumlar çok uzaktan da öyle ücretler çok da güzel değildi. O yüzden de başlamadım. Online'dan başladım. Kurumların çok da takılmıyorlar bence bu MEB onayına açıkçası. Sadece diyorlar ki sizin işte TESOL'ünüzü isterseler eğer noterden tercüme yaptırabilir misiniz diye sormuştu mesela bir tanesi. Dedim olur yaptırırım ama mesela şu an online'da başladım, hiçbir şey sormadı. Direkt sadece TESOL'ümü istedi, taramalarını istedi. Bu kadar. Yani MEB onayı isteyen de var, istemeyen de var. MEB onayı nasıl oluyor arkadaşlar? Sanırım ben bildiğim kadarını anlatıyorum. Şimdi bu online TESOL'e siz başvurduğunuzda onlar bu belgenizi aldıktan sonra Ankara'da bir sınav yapıyorlarmış ve bu sınavın yazılı ve sözlü hem speaking kısmı var hem sanırım writing kısmı var. O sınavın sonucunda da size MEB belgesi veriliyor. Yani bu demek. Mesela o kurumda daha dönmedi. Açıkçası ben de şu an onları arayamadım çünkü farklı planlarım var. Size onlardan da bahsedeceğim. O yüzden de aramadım. Yani hepsi de MEB onayı aramıyor arkadaşlar. Bence bu süreçte önemli olan ne biliyor musunuz? Siz az çok demeyin. Ya maaşı şu bu demeyin. Başlayın. Yani ama bunu maaş için yapmayın. Çünkü o ders verdiğiniz öğrencilerin de hakkına girmeyin. Onlar da bir şeyler öğrenmek için bu dersleri alıyorlar. Ve onların da ailesi para harcıyor. Onların dersten verim alması için. O yüzden onlara gerçekten verimli olabilmek için bu işi yapın. Ben şu an öğrencilerime veriyorum. Gerçekten onların yani çok seviyorum. Çok tatlılar. Benim işim mühendislik olmasına rağmen ben yanlış bölümü okumuşum zaten. İnşallah daha çok konuşacağız. Biz devam edelim. Sonrasında farklı farklı konularda her zaman konuşabiliriz. Diğer kurumlardan alınan TESOL'ler geçerli midir? Evet, her kurumdan alınan TESOL geçerli. İsterseniz Arizona'dan alın, isterseniz bilmiyorum İngiltere'de başka bir kurum vardır, ondan alabilirsiniz. Çünkü bu TESOL'leri sadece siz almıyorsunuz aslında. Dünyadaki birçok insan kendi ülkelerindeki kurumlardan TESOL belgesini alıyorlar.
Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi bitti. Anlatacaklarım bu kadardı. Eğer sorunuz olursa yazabilirsiniz. Elimden geldiğince aydınlatmaya çalışırım. Ya da bana sormak istediğiniz farklı bir şeyler olursa Gmail'imden ulaşabilirsiniz. Gmail adresimi de zaten yazdım. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Her zaman azimli olun, çalışkan olun, hedeflerinizden asla vazgeçmeyin. Hoşça kalın.